Evet, bu videoda güncelleme ile gelecek 3 tane yeniliği göstereceğim. Hepsi mükemmel şeyler. Bu göstereceğim 3 taneden zaten siz bir tanesini biliyorsunuz. Bizim ekipten diğer arkadaşlar da çekmişti ama ben de 2 tane daha buldum, onları da çektim. Arkadaşlar, gelecek olan ilk şey sizlerin de bildiği gibi zaten bayrak sistemi. Bu bayrak sistemi ne derseniz eğer, bu mobilde de vardı. Dediğim gibi oyunu gitgide mobile benzetiyorlar. Sol tarafta siz adamı vurduğunuzda mesela adam Arapsa işte Arabistan bayrağı çıkıyor. İşte sizde Türkiye bayrağı falan çıkıyor. Bu bayrak sistemi sayesinde kimlerin nereli olduğunu ya da kimlerin bayrak değiştirip bazı işler yapmaya çalıştığı anlaşılacaktır. Diğer göstereceğim şeyler de efsane şeyler. Dediğim gibi oyunu gitgide mobile'e benzetiyorlar. Zaten oyun bende şu anda 1.5 GB. Yani bilmiyorum, düşük RAM'li cihazlar için yapılan bir oyun. 4 GB RAM var benim cihazımda, oyun kasıyor. Tamamen oyun bozuk zaten. Bu arada arkadaşlar Buz Diyarı AKM geldi. Eğer çark açılımı isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Şöyle bize bir 3-4 KBC çeker çark açılımı yaparız eğer isterseniz. Evet arkadaşlar, yeni fotoğrafımıza geldik. Bu fotoda gördüğünüz gibi bir tane Miramar aracı var. Bildiğiniz üzere Miramar aracı ama Erangel'e eklenmişti. Bu araç da büyük ihtimal Erangel'e eklenecek, yani Varenga'ya. %99 ihtimal dediğim gibi Varenga'ya eklenecek. Yüzde çok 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 küçük bir ihtimalle yeni bir harita gelme ihtimali var ama dediğim gibi bu da Mirado gibi normal haritaya eklenecek. Neden yeni harita gelmiyor? Bunun nedenini falan da bilmiyoruz zaten. Yani destek kısmında falan cevap veren de yok bu soruya. Yeni bir harita getirmemelerinin bir nedeni de yok yani. Gördüğünüz gibi burada da bir skinli araç var. Yine aynı araç. Bildiğiniz gibi Miramar aracı bu. Biz Miramar oynarken köfteci arabası diyorduk buna. Çok yavaş. Hemen bir yere takıldığında giden bir araba. Çabuk patlayan bir araç. Yani dediğim gibi bunları getireceklerine yeni bir harita getirseler bundan daha iyi olabilir. Bunlar da %99 ihtimal dediğim gibi Erangel'e eklenecek. Son fotoğrafımıza geldik arkadaşlar. Son fotoğrafımız. Evet, son ama en efsane gelecek güncelleme içeriğini göstereceğim size.
Gördüğünüz gibi burada diyor ki arkadaşlar 5 dolara 300 BC artı çanta süsü artı kask diyor. Yani arkadaşlar gidip normal BC almak yerine buradan 5 dolar ödüyorsunuz. Hem çanta süsünü kazanıyorsunuz, hem kaskınızı alıyorsunuz, hem de 300 BC'nizi alıyorsunuz. En sağ tarafta aynı setten 2 tane vermiş. Galiba onlardan birini hediye edebiliyoruz. Mobilde öyle bir yenilik gelmişti bir ara. Şu anda var mı bilmiyorum. Bu gösterdiğim 3 fotoda, yani 3 yenilikte %100 gelecek yani bunlar. Ama önümüzdeki güncellemede mi gelir, sonraki güncellemelerde mi gelir onu bilemem. Şu anda bulabildiklerim bunlar. Eğer daha fazla güncelleme videoları istiyorsanız dediğim gibi videoya like atmanız lazım. Biz bu videoların devamını sizin like'larınıza göre çekiyoruz. O yüzden like'larınız bizim için önemli. Beğendiysen like at, beğenmediysen dislike at. Biz de ona göre yenisini çekelim. Şu anda bu üçünü bulabildim. Zaten birini bizim ekipten aldım. Sağ olsunlar verdiler. Diğer ikisini de buldum. Daha fazla yenilikler bulmaya çalışacağım. Gidip araştıracağım. Yani dediğim gibi eğer isterseniz yarın part 2'si gelebilir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.